Ağ, İngilizce karşılığı network olan bilgisayar terimidir. Bu terim, birbirinden farklı yerlerde ya da aynı ortamda bulunan bilgisayarlar arasındaki iletişim düzenini ifade eder. Ağ yöneticisi ise ağı kuran, planlayan, iletişim düzeniyle ilgili teknik bilgiye sahip nitelikli kişidir. Ayrıca ağ yapısı ile ilgili konularda verilen hizmeti denetler ve sorunları giderir. Ağ yöneticisi olmak isteyenlerin matematik konusunda bilgili, mekanik ve teknik konularda araştırmayı seven kişiler olması gerekir. Ayrıntıları görebilen, dikkatli ve planlı çalışan ağ yöneticileri mesleki başarıyı elde eder. 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin sertifika programında mesleki eğitim verilmeye başlanacaktır. Meslek lisesinden mezun olan öğrenciler, ilgili meslek yüksek okullarının 2 yıllık ön lisans programlarına sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisans programını bitiren bir öğrenci, dikey geçiş sınavında başarılı olursa 4 yıllık fakültelere geçiş yapma hakkını kazanır. Ağ yöneticisi basit yapıdaki ağları tasarlar, ağ kurar. Kurulan ağın güvenliğini test etmek ve verilen hizmeti denetlemek de meslek elemanının işidir. Meslek elemanları kapalı mekanlarda ve uzun saatler bilgisayar karşısında oturarak çalışır. Çalışmaların tümü bilgisayar ortamında gerçekleştirilir.
Bu mesleğin en güzel yanı hızlı ve pratik olmak, teknolojiyle iç içe olmak ve sürekli kendini yenileyebilmektir. Mesleğimi seviyorum.
Ağ yöneticileri kamu ve özel sektörde faaliyet gösteren kuruluşlarda bilgisayar kullanılan her alanda görev alabilir. Bankalar, internet servis sağlayıcıları, internet yayıncılığı yapan firmalar ve radyo, televizyon alanında çalışabilirler. Alınan ücretler iş yerinin büyüklüğü, kişinin performansı ve bilgi birikimine göre değişiklik gösterir. Ağ yöneticiliği son yılların popüler mesleklerinden biridir. Mesleki eğitim almış ve kendini geliştirmiş kişiler dünyanın her yerinde iş bulabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.